GND Garage'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuk aracımız bir Audi A6 arkadaşlar. 2010 model. Aracımızı COMWEGEN markanın yeni nesil bir multimedya montajını sağladık. Yapmış olduğumuz işlemde komple çerçeve kalıbı ile birlikte komple değişiyor. Birebir uyumlu olacak şekilde arkadaşlar. Cihazımız kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto özelliklerine sahip. Ben Apple cep telefonumu CarPlay'imi kablosuz şekilde bağlantısını sağladım. CarPlay menüsünde Apple'ın kendi navigasyonu kullanabilir. Burada Google Maps'inizi kullanabilir veyahut da Yandex kullanıyorsanız Yandex'inizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. CarPlay menüsünden çıkmak isterseniz buradan kolaylıkla X'e basıp çıkabilirsiniz. Yine Spotify ve YouTube Müzik kullanıyor olsaydınız yine burada Spotify, YouTube müziğinizi kullanabilirdiniz. Tüm playlistlerinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Yine telefon butonundan sonra aramak için hepsine erişebilir. Direkt buradan arama yapabilirsiniz. Buradan çıktığınız zaman cihazımızın ana teması bu şekilde. Ana temasında bulunan Play Store özelliği olduğu için arkadaşlar burada Play Store'dan eğer istemiş olduğunuz uygulamalar varsa Netflix, YouTube, TV Plus, Disney, Prime Video gibi film uygulamalarını da burada kolaylıkla indirip kullanabilirsiniz. Araç hareket halinde bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Cihazımızda iki adet video çıkışı mevcut arkadaşlar. Burada flash bellek yardımıyla istemiş olduğunuz videoları araç hareket halinde izleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, şuradan bir flash bellekten video açalım. Bu şekilde flash belleğinizde videolar varsa arkadaşlar araç hareket halinde izleyebilirsiniz. Buradan çıkalım. Aracımızda geri park kamerası yoktu orijinalinde. Ekstradan bir geri park kamerası yaptık. Geriye taktığımız gibi otomatikman geriye geçmekte arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi otomatikman geriye geçer. Geriden çıkardığım gibi ana ekranıma geçmekte arkadaşlar. Bu ekranımızda yine arabamızın orijinalinde olan tüm araç bilgilerine ulaşabiliyoruz burada. Yine araç menüsüne bastığımız zaman aracımızın orijinal ekranına geçebiliyoruz. Orijinal radyosunu falan hepsini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ekrana bir kere dokunduğum zaman da multimedya ekranına geri dönüyorum bu sistemle birlikte. Arkadaşlar müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle bu ve buna benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel günlerde kalın efendim.